A K P'nin verdiği hiçbir söze inanılmayacağı gibi A K P'li bakanın sözüne de güvenilmez. Çıkardığınız yasa Bağkurlu ve emekli sandığı mensuplarına dokuz bin gün şartı getirdi. beş bin gün nerede kaldı? Bağkurlu yıllarca primlerini bile ödeyememiş, şimdi dokuz bin güne nasıl tamamlasın?
Cumhuriyet Halk Partisi Edirne Milletvekili Okan Gaytancıoğlu, Türkiye Büyük Millet Meclisi'nde emeklilikte yaşa takılanlar yasası hakkında konuşma yaptı. Gaytancıoğlu, beş bin gün şartının Bağkur ve emekli sandığı mensupları için dokuz bin gün olarak değiştirildiğini ve vatandaşların mağdur olduğunu ifade etti.
A K P mağdur üretme, hak öğütme makinası. Bir E Y T yasası çıkardınız, yeni mağdurlar ürettiniz, sorunu çözmediniz. Çalışma Bakanı kameralara baka baka beş bin gün dedi. E Y T'de başka şart olmayacak dedi. İnsanlarımız bu söze inanıp kredi çekti. Borçlanıp eksik günlerini tamamladılar ki emekli olup üç beş kuruş maaş alabilsinler. A K P'nin verdiği hiçbir söze inanılmayacağı gibi A K P'li bakanın sözüne de güvenilmez. Çıkardığınız yasa Bağkurlu ve emekli sandığı mensuplarına dokuz bin gün şartı getirdi. beş bin gün nerede kaldı? Bağkurlu yıllarca primlerini bile ödeyememiş, şimdi dokuz bin güne nasıl tamamlasın? E Y T'lilerin gözlerinin içine baka baka yalan söylediniz ve kandırdınız. on beş Mayıs'tan itibaren sizin yanlışlarınızı düzelteceğiz. E Y T'lilere sözümüz, staj mağdurlarına sözümüz, bu işi düzelteceğiz. Hak ettiklerini vatandaşlarımıza vereceğiz. Bağkur'da yapılandırmayı da biz yapacağız.
O da yanlış yer. O da benim.